İlk Şarbeyim Fancan Günün Merkez Sağlık Games'iniz arkadaşlar. Sağlık Games'e Sağlık Games alyanlar yirmi sekiz öndeyiz. Umarım yakınsınız arkadaşlar ve bugün bahsediyorum konu arkadaşlar. Yeni premium hesabım arkadaşlar. Bir konu konuşacağım. Sizlerle birlikte arkadaşlar. Arkadaşlar benim olayı için video benim peşime abone olmayı unutmayın. Size bir için çok çok umarım arkadaşlar. Dediğim gibi yeni premium hesabım hakkında konuşacağım arkadaşlar bu bölümde. Hemen şöyle ortası bir şekilde gidelim. Ya bu text pack'in açıklamasını alabilirsiniz arkadaşlar. Bu da gerçekten güzel bir text pack yani. Ee, abi Abi, abi please man, please man. Tamamdır. Hemen şöyle gidelim. Rotamıza doğru. Dediğim gibi bugün bahsedeceğim konum yeni premium hesabım arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim. Şu chest, sağ chest'e bakma abi. Sağdaki chest benim çünkü. Hop, tamamdır abi. Ben niye şunu şöyle hemen tamamdır. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Ee, bu adamı da keseceğim hemen. Adama değirin. Adama çok güzel rekt attım. Vallahi çok güzel rekt atmışım. Neyse hemen şöyle gidelim arkadaşlar ve bu text pack'in linkini açıklamasını bulabilirsiniz dedim ama yine de bir daha diyesim geldi. Neyse abi şöyle hemen e, şunu koyduktan sonra devam edelim arkadaşlar. Şuradaki chest'imizi alalım. E, hop. E, şöyle abi şuraya koyacağım şunu, hop hop. E, tamamdır abi, güzel. Şunu da şöyle şuraya koyduk mu devam edelim. Eee Huawei Infinite on altı x on altı ama e, yine de e, tek, Pack'in ismi Huawei on altı x on altı ama bilmeyen, bilmeyen arkadaşlarımız için ben açıklama kısmına koyacağım bu texture pack'in linkini. E, hemen şöyle gidelim. E, şöyle abi hemen şunu alacağım. Ya tier iki'den mum çıkar ya. Boktan boktan tier iki koyuyor bu M C S G. Ve ilk deneyişim bu da beyler. İlk, değiş, ilk deneyişiminde çıkarsa video çok güzel olur. Hemen şöyle gidelim. Eee yukarı çıkalım şuradaki E, chest'leri alalım bakalım. E, hop. E, çıkalım bakalım abi. İşte benim skinim bu arkadaşlar. Yani skinimi göstereceğim birazdan, tam çıkartacağım. E, skinim bu arkadaşlar benim. E, böyle. Önden böyle bakılıyor, görünüyor. Ya, e, böyle arkadaşlar skinim bu. Benim skinim bu yani. E, hemen şöyle gidelim. E, arkadaşlar e, konuma yavaştan başlayacağım. Ee, tamamdır. Arkadaşlar premium hesabımı <laughs> nereden aldım ve ne kadar aldım? Ee, arkadaşlar ben premium hesabımı bir tane YouTuber'dan aldım. iki K abonesi var. O da premium satıyor. Ee, kaç T L aldım diye sorursanız on beş T L aldım. Nasıl aldım arkadaşlar premium? Arkadaşlar e, ben Skype'tan aldım arkadaşlar. Skype, yani o bana Skype'ını verdi, ben Skype'tan aldım. Nasıl na, e, nasıl aldım diye sorursanız arkadaşlar İninal kart üzerinden aldım.
O arkadaşlar benim şimdi benim e, ininal kartım olduğu için, yani ininal ininalım olmasaydı almazdım yani. Neyse arkadaşlar şimdi bahsedeyim. E, şimdi benim benim telefonuma ininal'ın e, pro, e, programı nedir ya? Uygulamasını indirdim. Daha sonra e, hesabıma yani giriş hesabıma giriş yaptım. Daha sonra arkadaşlar e, o abi yani o YouTuber abi iki K abonesi olan yani premium satan bana veren bana abi. E, ondan sonra o bana e, işte o bana e, premium yani premium diyorum ya. İninal hesabını yani ininal kartını e, arkasındaki barkodu gönderdi. E, daha sonra arkadaşlar o barkodu ben e, girdim arkadaşlar. Daha sonra bir miktar gireceğim. O miktarda arkadaşlar on beş T L. Ondan sonra on beş T L girdim. Ondan sonra arkadaşlar hesaba gönderdim parayı. on beş T L'yi gönderdim. Daha sonra arkadaşlar o abi de bana e, premium'u gönderdi arkadaşlar. Çok güvenli bir yani güvenli arkadaşlar. E, almak isteyen arkadaşlarımız olsa açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar o e, premium satan bana satan abiye premium'u e, şey kanalını koyacağım. Oradan Skype'ından ekleyin, ben premium alacağım deyin. Tabii ki de arkadaşlar e, ininal kartınız olması lazım. Eğer olmazsa alamıyorsunuz maalesef. İninal kartınız olması lazım. İşte o da size falan barkodu gönderecek. Size on beş T L'yi gönderdikten sonra size premium premiumunuzu verecek arkadaşlar. Her şey değişen ve bakın her şey değişen diyorum on beş T L. Her şey değişen on beş T L. Ee, çok güvenli bir yer arkadaşlar. Güvenli dedim yani canlı canlı arkadaşlar size premium veriyor. Hatta Skype'da konuştuk arkadaşlar. Yani dolandırıcılık falan olmasın dedim. Ee, almak isteyenler için açıklamasına koyacağım kanalını. Ee, gidip alabilirsiniz arkadaşlar sizler de. Ee, bu adamı kesersem çok iyi olur abi. Ee, ve... Au, güzel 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 makro ama ben seni keseceğim abi. Hop kestim. Ee, dediğim gibi çok güvenli bir yer arkadaşlar. Güvenli dedim yani Skype'da canlı canlı size prim veriyor. Siz tabii ki de para yatıyorsunuz yani. Öyle e, bedava vermiyor. Onu da size söyleyeyim yani. Şuna şöyle atalım abi. E, lag mı oldu? Lag oldu. Heh, lag oldu. Şimdi geçti. Dediğim gibi çok güvenli bir yer. E, almak isteyenler olursa aşağıya koyacağım linkini. E, siz de alabilirsiniz yani premium'u. E, tabii on beş T L veriyorsunuz. Neyse abi şöyle hemen gidelim. E, her şey değişen değil mi? on beş T L. Premium bu arkadaşlar. İsmim de şu görünüyor sağ taraftaki İrfancan İsin arkadaşlar. E, İrfancan İsin'e dediğim gibi. Oh, çok güzel konuştum ya. Aynen çok güzel konuştum beyler. Ee, yani başka yerlerde falan görseniz arkadaşlar bilin ki bu benim yani fake falan şey yapmayın. Fake falan değilim beyler. İsmim bu benim. Yakın zamanda da değiştireceğim zaten. Ee, ismimi xHypers falan yapabilirim yani. Hop şu adamı şöyle ben keseceğim abi. Şimdi bizim bir tane diamond'ımız var ama e, Şimdi abi. Öbür adam gelir. Oh, yes macro. Hack kanka. Hackers'ın, seni e, alkışlıyorum yani abi. Çok güzel hackers'ın vallahi, çok güzel hackers'ın vallahi. Bütün millet burada toplanmış be. Bizim sincaplar burada toplanmış. Al işte abi, makronu yiyeyim senin ya. Allah'ım. Neyse arkadaşlar. <laughs> Ben bu videoyu atarım. Neden atarım arkadaşlar? Bayağı bir konuştum. Dediğim gibi almak isteyenler olursa aşağı linkini koyacağım arkadaşlar. Yeni premium hesabım artık bu. Ee, sadece yani ismini de artık. Şöyle hemen hub'a gidelim. İsmim de bu arkadaşlar. Zaten e, keyfim yok. Keyfi de yakında alacağım. Yarın da falan alabilirim yani. E, bu arkadaşlar işte hesabım bu. İrfanCan Esin adlı e, ismim yani. Fake falan değil. Neyse arkadaşlar, ben bayağı bir konuştum. Ben atarım bu videoyu. Neyse arkadaşlar, sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.